Hepinize merhaba. Bugün e, TikTok'ta beğendiğim videolara bakacağız. Sesim gelmiyor olabilir çünkü bağıramayacağım. Daha yeni kalktım, o yüzden. E, çok uzatmadım, bir de anlamadıklarımı cevaplamayacağım. İyi seyirler. İlk videomuz.
This ain't real to me. You don't get to pick and choose. Different ass and bigger boobs. If my eyes are bright or blue. This ain't real.
Tatlılar diye beğenmiştim bunu ve arkadaki müzik için beğendim. Kesinlikle bunların, kesinlikle bunların hiçbirine düşmedim. Arkadaki kişi için beğenmiştim. Normalde yazı umurumda değil. <laughs> Ben arkadaşıma atmıştım, o yüzden beğendim. Hem bir de hem arkadaki için hem komik olduğu için beğendim.
Konuşulur rap.
Ee, bunu göstersem bilmiyorum ama içinde ağır şeyler var, o yüzden göstermeyeceğim. Bilmiyorum ki yanlış anlarsınız, o yüzden göstermeyeceğim.
Kızım sen ne yapıyorsun? İçeri gir, seni öldürürüm. Çabuk içeri gir. Annem içeri gir. Ne oldu? İnemiyor musun? <gasps> Anne!
İnşallah kedi atlamamıştır ama atlamaz büyük ihtimalle. İkisi aynı yerde sanırım. <laughs> Manyak çıkmış cama. İnşallah düşmemiştir. Okul muydu orası ya? Yeni <laughs> gördüm. Yani güzel video. Güzel bu güzel diyecek bir şey bulamadım.
I know you're obsessed with me.
Ben bunu niye beğendim bilmiyorum, hiç hatırlamıyorum ben. Ne zaman beğendim.
Tamam. Tamam tamam tamam. Tamam tamam tamam. Aa tamam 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 tamam.
En sonunda köpek çıldırdı ve çok tatlı değil mi köpek? Gri renginde aşırı tatlı.
Tamam.
Granny Allah
Bu çok uzun ya. Neyse izleyelim.
senin belanı versin Granny. Sen nasıl bana Twitter'dan koca buldun? Allah Allah. Sen nasıl bana Twitter'dan koca buldun söylemiyorsun ha? Yazıklar olsun sana Granny. Bir de hamileymişsin, bana canlı yayında söylediler. Allah senin belanı versin Granny. Gözünün içine baka baka sana sevap kazandırdım. Cehennemde yanmayacaksın şimdi sen, Allah belanı versin Granny. Sana çok güvenmiştim. Ama gel bak. Gel gel buraya gel gel. Bak nasıl olacak şimdi bak. Öleceksin Granny. Öleceksin. Öleceksin. Bak şimdi nasıl olacak. Gel gel gel. Hiç korkmaya gerek yok. Gel. Gel, hiçbir şey yapmayacağım sana vallahi bak. Gel gel. Gel gel. Oh gir oraya şimdi sen. Gir. Heh, aynen. Aynen. Çok güzel oldu şimdi. Hadi çık oradan görelim bak. Bak sinirlerim tepemde. Allah Allah ya. Öl lan. Öl. Öl artık.
Tam sonrasında işte Granny ölüyor. Bunu neden gülmedim? Çünkü ben onu iki üç kere izlediğim için gülmedim. Yani iki üç kere izledikten sonra komik gelmiyor o yüzden. Ben neden beğendim? Komik diye. Ve çok güzel oynuyor kız.
Hava nasıl ki? Oğlum bu havada dışarı çıkılmaz. Ne oldu oğlum? Ben yokken sur mu üflendi? Bu ne böyle? Ben anladım abi. Bak bu mevsimlerle meteoroloji anlaşmış. Bizle taşak geçiyor birader.
Hava
<laughs> Aşırı doğru bir video.
Pelin Su, bebeğim, bir tanem, iftar vakti, kalk hadi hayatım, gel. Yemek hazır. Geldim anneş.
Bir insan böyle nasıl kalkabiliyor ki yani? Ben annemle böyle konuşamıyorum.
Kalk kız. Camış gibi yatıyor bütün gün, oruç tuttum diyor sonra.
Anne.
Yemek hazır, kalk. Sığır. Bak bir daha söyletme hadi. Bak. Ev ev değil, F tipi cezaevi.
Sondaki biz. İlk olan biz değil de onun kimler bilmiyorum ya. Sondaki biz.
My heart's a stereo. It beats for you, so listen close. Hear my thoughts in every
Sırf tatlı diye <laughs> beğendim. Kesinlikle düşmeyerek çok tatlı diye beğendim. Ve müzik için beğenmiştim.
note. Oh, oh.
Aa, bu, bu. Büyük ihtimalle oyuncu sanırım herhalde.
Hello.
Hello.
Hola.
Hola.
Xin chào.
Xin chào.
Neden beğendiğimi göreceksiniz şimdi.
Hello.
Hola.
Hola.
Konnichiwa.
Konnichiwa.
Merhaba.
Merhaba.
Привет.
Привет.
Merhaba.
Merhaban.
안녕.
아, 좀 어려운데.
Bu sanırım Koreli. Yani bir videosunda Kore, Kore bayrağı falan vardı alt şeyinde. Ee, yani sırf Türkçe merhaba dediği için dedim. Normalde yabancılar zor diye biliyorum merhaba demeyi. Güzel söylediği için ve çok tatlı söyledi. O yüzden. Ben, ben bunu seri haline getirmeyi düşünüyorum eğer severseniz seriyi. Ve çok şey yorumlayamayacağım, kusura bakmayın.
그때 나한테 왜 그랬어?
Kesinlikle düşmedim ben buna.
I'm Jimin.
Jimin. En sevdiğim kişi. Ben onu birisine benzetiyorum, o yüzden az seviyorum.
I'm your home.
Erkek neden bu kadar çok tatlı ve çekici? Türk erkekler anlar şeysin de erkekler, Türk erkekleri de iyi. Koreliler de iyi. Benim beynim yandı, en iyisi konuşmayayım. Sugar. Niye beğendim? Hatırlamıyorum ki neden beğendiğimi. Ya düştüğüm için beğendim ya da öylesine beğendim.
I'm handsome.
Anlamadım ya, başka bir yere bakıyordum. Kusura bakmayın, göremedim. Şimdi başa alamayacağım.
My name is Kim Namjoon.
Bakışı ve saçı efsane değil mi? Bakışına ve saçına hayran kaldım. Bunun çok gözleri çok güzel değil mi burada?
Love your kisses deadly, don't stop. I love it when you call, señorita. Yeah, no.
Çok güzel. Gözleri için beğendim.
When your lips undress me up.
They say that this sound makes her last video in her camera roll hot.
Bahaneye bak.
I walk in like a timepiece.
Ee, <laughs> ben bunu cevaplayamayacağım. Ben düşmek, beni kaldırmamak. Bunda bahane değil mi? Yok. Ben bu da bence iyi. Şimdi hasta oldum. Bir dakika. Bundan sonra zaten böyle yapmış. Ben son videoyu göstereceğim. O da burada.
Uh, he got me horny and ripped, uh, like I just walked out the gym and the bitches has got it cause I took they gym.
Jimmy.
Give him a job and he gave me a rim.
Jimmy.
It was too long so he gave me a min.
Jimmy.
How is that possible? Give me a Kim. Uh, he got me horny and ripped.
İşte son videoda böyleydi. <laughs> Genelde B T S beğenmişim. Umarım B T S doğru söylemişim. İzlemeye yeni başladım. O yüzden e, umarım güzel olmuştur. Büyük ihtimalle sıkıcı oldu video. İzlediğiniz için teşekkürler buraya kadar. İzlemeyenleri anlarım. Görüşürüz.